الحق وإلى طريق مستقيم. ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين ويا رحم المساكين. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan bunca hatmi şerifler, ezkar-ı mübarekeler, evrad-ı şerifler kâffesini makbul eyle.
Amin.
Hasıl olan sevabı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin ruh-i şeriflerine hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Diğer bütün peygamber efendilerimizin kâffesinin ervahına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Şefaatlerine cümlemizi nail eyle.
Amin.
Âl ezvacı tahirat, ashab-ı kiram, ensar, muhacir, tabi'in, tebe-i tabi'inin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, Fatiha bekleşen müminlerin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, amcalarımızdan, dayılarımızdan, halalarımızdan, teyzelerimizden, yeğenlerimizden, analarımızdan, babalarımızdan, eşlerimizden, çocuklarımızdan, aile efradımızdan, komşularımızdan, hısım ve akrabalarımızdan ahirete irtihal edenlerin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Dini celil İslam'ı, Kur'an-ı Kerim'i dilden dile, gönülden gönüle bizlere ulaştıran müfessirlerden, muhaddislerden, şühedadan, sulehadan, fukahadan, mümin, müminattan her birerlerinin ayrı ayrı ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle. Silsile-i Nakşibendiyemizin meşayih turukun, meşayih ve müntesiplerin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Kur'an hizmetlerine gönül vermiş, maddi ve manevi destekleriyle destekte bulunmuş, zekatıyla, sadakasıyla, hayır hasenatıyla, burs çalışmalarıyla, kurban çalışmalarıyla, zerre miskal madden manen emeği geçip de ahirete göçmüş olan hayır sahibi kardeşlerimizin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, her birerlerimizin imanlarını kamil eyle.
Amin.
Amellerimizi salih ve makbul eyle.
Amin.
İhlas ve samimiyetlerimizi gün be gün ziyade eyle.
Amin.
Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle.
Amin.
Allah'ım günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ne olur ya Rabbi günahlarımızı affı mağfiret eyle.
Amin.
Amellerimize asla güvenmiyoruz, rahmetine sığınıyoruz. Cümlemize merhametinle muamele eyle.
Amin.
Alem-i İslam'a bizlere nusretinle muamele eyle.
Amin.
Hastalarımız var, hastalıklarımız var. Hastane köşelerinde inim inim inleyenler var, dua isteyenler var. Kâffesine acil şifalar ikram eyle.
Amin.
Maddi ve manevi sıkıntılarımızı rahmetin ile hallu asan eyle.
Cümlemize sağlık, sıhhat, afiyetler ikram eyle. Amin. Uzun ömürler, mebrur ve makbul ibadetler nasip eyle. Amin. Her türlü tehlikelerden, nazarlardan, kazalardan, belalardan, elemlerden, kederlerden, afat-ı semaviye ve araziyeden cümlemizi muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbi, cennet ve amellerini sevip işleyenlerden eyle. Amin. Namazlarını, ibadetlerini hakkıyla eda edenlerden eyle. Amin. Hayatımızın son anına kadar namazlarını huşu içerisinde muhafaza edenlerden eyle. Kılmayan, tembellik gösteren, bu nimetten mahrum olan evlatlarımıza, eşlerimize, ana babalarımıza, aile bireylerimize, komşularımıza, hısımlarımıza bu namaz nimetini, sevgisini ikram eyle. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, cehennem ve amellerinden nefret edip uzak duranlardan eyle. Amin. Okuyan talebelerimizi, okutan hoca efendileri, yardım eden ashab-ı hayratı, velilerimizi, dost cemaat cemiyetimizin kâffesini hem dünyası hem ahireti mamur olanlardan eyle. Amin. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmet eyle. Amin. Ya Rabbi, geçmişlerimize merhamet eyle. Amin. Ya Rabbi, geçmişlerimize nusretin ile muamele eyle. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu güzel mukaddes bölgelerde bulunduk. Ümrelerimizi kabul eyle. Amin. Tavaflarımızı kabul eyle. Amin. Namazlarımızı kabul eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, o amel defterinin içerisine hangi güzel ameller yapılması gerekiyorsa cümlemize ihsan eyle. Amel defterleri solundan ve ardından almaktan cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, cennet ve amellerini sevip işleyenlerden eyle. Cehennem ve amellerinden nefret edip uzak duranlardan eyle. Evladı olmayanlara hayırlı evlatlar, zürriyetler ikram eyle. İlahi ya Rabbi, evladı olup kötü yollara müptela olmuşlara tevbe-i nasuhlar ihsan eyle. Onları da bizleri de salih kulların arasına dahil eyle. Şehitlerle, nebilerle, sıddıklarla, Allah'ın seçkin kullarıyla beraber haşrolmayı cümlemize ikram eyle. Ya Rabbi, Kabe-i Muazzama'nın avlusunda buluştuğumuz gibi Firdevs-i Ala'da Peygamber Aleyhisselam'ın civarında buluşmayı her birerlerimize nasip eyle. Amin. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu güzel sözcüğü duymaya bizleri muvaffak eyle. Amin. Selamun aleyküm bima sabertum sözcüklerini duymaya muvaffak eyle. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin. Ferikun fil cennet ve ferikun fis sa'ir. Bir fırka cennete denildiği zaman cennete ayrılanların arasına girmeyi her birerlerimize nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, duhul-u evvelin ile cennete girmeyi cümlemize ikram eyle. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, vakti saat gelip çattığı zaman imanımızın kamil olduğu, ameli salihimizin zirvede olduğu, günahlarımızın sıfırda olduğu bir zaman diliminde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek emaneti sahibine teslim etmeye muvaffak eyle.
Ya İlahi Ya Rabbel Alemin, kız evlatlarımız var. Hayırlı damatlar ihsan eyle. Erkek evlatlarımız var. Hayırlı gelinler ihsan eyle. Nesillerimizden, zürriyetlerimizden namazlarını, ibadetlerini eda eden nesil ve zürriyetler cümlemize ihsan eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, bu makam duaların kabul olduğu makamdır. Ne olur Allah'ım cümlemizin dualarını kabul eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakı olan Kur'an ahlakıyla okuyan talebeleri, evlatlarımızı, bizleri, eşlerimizi, aile bireylerimizi, cümlemizi mütehallik eyle. Amin. Ya Rabbi, burada buluştuk Peygamber Aleyhisselam'ın Kevserinden, elinden kana kana içenlerden eyle. Amin. Hiçbir gölgenin bulunmadığı bir gölgede, Rabbimizin gölgesinde gölgelenenlerden eyle. Amin. Peygamber Aleyhisselam'ın Livahul Hamd sancağı şerifi altında toplaşanlardan eyle. Amin. Cennetin ve cemalin ile Ya Rabbi cümlemize müşerref eyle. Amin. Allah'ım cümlemize merhamet eyle. Amin. Ya Rabbi merhamet eyle. Amin. Ya Rabbi merhamet eyle. Amin. İlahi Ya Rabbel Alemin, menkul gayrimenkulleriyle, zekatlarıyla, sadakalarıyla, burslarıyla, hayır çalışmalarıyla, Kur'an-ı Kerim hizmetlerine destek sunan kardeşlerimizin hem dünyalarını hem ahiretlerini mamur eyle. Kazançlarını helalinden bol ve bereketli eyle. Haramlardan cümlemizi muhafaza eyle.